Hoş geldiniz. Bir okuma programında daha birlikteyiz. Bediüzzaman Said Nursi'nin Muhakemat isimli eserinden okumaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Burada biz e, insanoğlunun peygamberlere olan ihtiyacını anlatıyordu. E, bunu anlatırken e, bir ara insanın nihayetsiz kabiliyetlerin olduğu konusuna girdi. E, sonra tekrar e, peygamberlik müessesesinin lüzumuna tekrar dönüş yapacak. Biz e, bu e, kaldığımız yerden devam edelim. İkincisi, yani insanın hayvandan olan farklarını sayıyor. İnsanın hayvandan üç noktada farkının olduğunu, bu üç e, noktadaki farktan dolayı peygamberlik müessesesine ihtiyaç duyduğunu saydı. E, birinci farkı e, insanın bilimsel bakışlarla e, tabiattaki e, sebep-sonuç ilişkilerini inceleyerek e, bunlar arasındaki e, e, analiz ve sentezler yapmak suretiyle, bunlar arasında analiz ve sentezler yapmak suretiyle bilimsel gelişmeler sağladığını ve bu bilimsel, bu tabiattaki bu kanunları, e, tabiatta yürürlükte olan Cenab-ı Allah'ın koyduğu bu kanunları kullanaraktan da tabiattaki bu yaratıkları taklit ederek e, bilimsel gelişmeler yaptığını anlattı. Fakat bu bilimsel gelişmeler yaparken e, tabiattaki e, varlıkları taklit ederek bu gelişmeleri sağladığını söyledi ve bu nedenle e, bu yaratıklardaki yüksek teknolojinin, Cenab-ı Allah'ın uyguladığı yüksek teknolojinin ve yüksek bilimin, e, bilime göre insanın e, nazarının, e, bakışının çok eksik olduğunu ve e, çeşitli e, şüpheler içerisinde e, e, olduğunu insanoğlunun ve e, kainattaki bu muazzam e, düzene göre insanın bakışının ve nazarının kısa olması nedeniyle e, insanoğlunun bu kısalığı ve eksikliğinden sonra bir de e, insanoğlunun diğer insanlara, e, insanlığın diğer insanlara yön vermesi konusunda kifayetsiz kaldığını e, anlattı. Ve bu nedenle de e, bir e, mürşide, bir yol göstericiye ihtiyacın olduğunu söyledi. Ee, İnsanoğlu e, bu kainatta her şeyin mükemmel olması nedeniyle insanoğlunun da e, hayatında bir düzenin olması gerektiğini, eğer kendi hayatında düzen olmazsa bu kainattaki mükemmel e, nizamın dengesini e, bozabileceğini söyledi. Burayı hızla okuyalım. Nuru nazar ile ilel müterettibeyi e, müteselsilenin meyanında olan terettübü keşfederek, yani tabiattaki olayların arasındaki ilişkiyi keşfederek sebep sonuç ilişkilerini, umum kemalat-ı insaniyenin tohumu hükmünde olan mürekkebatı besayete tahlil ve irca etmekle hasıl olan kabiliyet ilim ve terkip dedikleri kavanin-i cariyeyi istimal edip, evet, bu tabiattaki kanunları e, keşfedip ve bunları kullanarak sanatıyla tabiatın muhakkat olan, tabiatı taklitten ibaret olan kabiliyet sanattan nazarının kusuru ve evhamın müzahemeti ve sevk insaniyetin adem-i kifayeti cihetiyle bir mürşid-i nebiye ihtiyaç gösteriyor. Ta alemdeki nizam-ı ekmelin muvazenesi muhafaza olunsun. İnsan da hareketlerini e, düzgün hale getirsin ki e, bir e, mürşit vasıtasıyla kainattaki e, düzen gibi insanın da hareketlerinin ve yaşamının düzenli hale gelmesi neticesinde e, insan da bu kainattaki mükemmel e, düzenin e, dengesini e, bozmamış e, olacak. Bunun için bir mürşid-i nebiye ihtiyaç e, duyuyor diyor. Buranın özetini vermiştik zaten. İkincisi insanın hayvandan, insanın hayvandan olan birinci şeyi bu. E, farkı bu. E, ikinci farkı, insanın hayvandan ikinci farkı, e, gayrimütenahi olan beşerin istidadı. Evet. Sınırsız olan insanoğlunun potansiyel kabiliyetleri, gayri mahsur olan amal ve muyulatı ve sınırlar konulmamış olan emel ve arzuları, insanoğlunun emel ve arzuları ve gayri mahdut olan tasavvurat ve efkarı ve e, sınır e, konulamayan e, düşünceleri ve fikirleri ve hayalleri gayri mahdut olan kuvve-i şehviye ve gazabiyesidir ve sınır konulmamış olan, sınır, sınırsız olan insanın iştihası ve öfkesidir. İşte bu e, duygulardan dolayı, e, bu duygular nedeniyle insandan e, farklıdır. İşte bu sayılan duygular nedeniyle, bu özellikleri nedeniyle insanoğlu e, hayvandan e, farklıdır. İşte bu nedenle bu sınırlandırılamayan bu e, kabiliyetleri ve emeller ve arzular nedeniyle ve gayrı mazbut olan tasavvurat ve fikirleri ve düşüncelerin sınır konulamayan düşünceleri ve fikirleri nedeniyle ve sınır konulamayan iştihası, gayri mahdut olan kuvve-i şehviye ve gazabiyesi nedeniyle insandan ayrılmaktadır. Şey, insan hayvandan ayrılmaktadır. İşte bu özelliklerine de birer e, sınır, birer e, yön verilmelidir. Bu sınırsız olan bu kabiliyetlere e, ancak bir mürşit vasıtasıyla e, belli belli istikametlere yöneltilebilir. Yoksa bu istidatları zararlı yerde insanlar kullanabilir. Ama bir nebi vasıtasıyla, bir peygamberler vasıtasıyla bu e, kabiliyetleri e, yönlendirilmesine, kabiliyetlerinin yönlendirilmesine ihtiyaç vardır. Evet. Şimdi e, bu sınırsız kabiliyetler konusuna girdi. E, insandaki potansiyel birçok kabiliyetler meselesine girdi. E, ondan sonra yine devam edelim bakalım nereye getirecek sözü. İşaret bir adama milyonlarca sene ömür ile bütün lezaiz-i dünyeviye ve her cihetten tasallut tutan verildiği halde istidadındaki la yetenahilin la yetenahiliğin hükmünce bir ah ah leyteyi çekecektir. Bu tabii bu kitap e, yaklaşık yüz on sene, yüz, yüz on üç sene önce yazılmış bir kitap olduğu için Osmanlıca yazılmış. E, farklı kelimeler var, güncel olmayan farklı kelimeler var. Onun için yavaş yavaş gidelim. Bir adama milyonlarca sene ömür ile bütün lezaiz-i dünyevi, bütün de, dünyevi lezzetler ve her cihetten tasallut tutan verildiği halde, her cihetten tam bir hakimiyet verildiği halde istidadındaki layetenahiliğin hükmünce ah ah leyteye çekecektir. Yani milyonlarca sene ömür ve dünyevi lezzetler verilse e, insan sonunda diyecek ki e, insanoğlunun yine istidatları e, tatmin olmayacak. Yine bu milyonlarca senelik ömre istidatları sığmayacak ve yine diyecek ki daha yok mu, daha ömür yok mu, daha e, ben ölmek istemiyorum diyecek. Güya o adem rıza ile, güya bu e, rızasızlık ile remiz ve işaret ediyor ki insanların bu e, milyonlarca senelik e, sınırlı bir ömre razı olmaması, yani milyonlarca senelik bir ömre bile razı olmaması e, neye işaret ediyor? İnsan ebede namzettir ve saadet-i ebediye için halk olunmuştur. Güya o adem rıza ile işte bu milyonlarca senelik sınırlı bir ömre razı olmamakla e, remiz ve işaret ediyor ki insan ebede namzettir. İnsan ebedi hayata namzettir ve saadet-i ebediye için halk olunmuştur. Ebedi bir saadet için yaratılmıştır.
Ta gayrimütenahi bir zamanda, ta sınırsız bir zamanda, gayri mahdut ve geniş bir alemde ve sınırsız ve geniş bir alemde gayri mahsur olan istidatını bilfiile çıkarabilsin. Gayri mahsur olan, sınır konulmam, konulmamış olan istidatlarını, potansiyel kabiliyetlerini e, uygulama alanına koyabilsin. Şimdi e, bizim e, evin önünden dere geçiyordu. E, otuz otuz kırk santim derinliğinde bir dere geçiyordu. E, şöyle bir örnek verebiliriz. Bu derenin içerisinde bir gün e, on ton ağırlığında bir balina görsem ve biz bir balina, balina görsek ne olur bu derenin içindeki balina? Bu dereye sığmaz, sırtı dışarıda kalır. Çünkü otuz kırk santim derinliğinde bir dere. Bu balinayı gördüğümüz zaman ne deriz? Bu dereye sığmayan balinayı gördüğümüz zaman deriz ki bu balina bu derenin balığı değil. Bu balinanın, balina için büyük okyanuslar vardır. Bu balina ancak büyük okyanusların balığıdır deriz. İnsanoğlu da sınırsız kabiliyetleriyle, e, potansiyel sınırsız kabiliyetleriyle, sınırsız emel ve arzularıyla ve e, sınır konulamayan düşünce ve fikirleri ve hayalleriyle ve yine sınır konulamayan iştiha ve öfkesiyle bu dünyaya sığmıyor. İnsanoğlunun bu kabiliyetlerine, bu dünyaya sığmayan bu istidatlarını, istidatlara sahip olan bu insanı gördüğümüz zaman diyoruz ki ve demeliyiz ki bu insan ebedi bir hayatın, hayat için yaratılmıştır. Madem ki böyle kabiliyetlerde yaratılmış bir insan vardır, o halde bunun için ebedi bir hayat vardır. Şimdi burada e, ta e, evet e, e, insanoğlunun bu e, ebede namzet olduğunu görüyoruz ve saadet-i ebedi için halk olunmuş olduğunu görüyoruz bu kabiliyetleri nedeniyle. Çünkü insan, e, bir insan e, tutup kalp cerrahı olabiliyor. Aynı insan kalp cerrahlığından sonra beyin cerrahı olabilir. Aynı insan efendim e, uçak mühendisi olabilir. Aynı insan bilgisayar mühendisi olabilir. Aynı insan edebiyatçı olabilir. Tek bir insanı söylüyoruz. Yani demek ki bütün bu kabiliyetler insanda var. E, şimdi bu e, sınırsız kabiliyetler konulmuş bir olan bu insan bu kısacık dünya hayatında bu e, efendim e, Bu kabiliyetlerini e, uygulama alanı bulamıyor ve e, bu kabiliyetlerini uygulayacak e, ömür de bulamıyor. Kısacık bir ömürde e, bunları uygulayamadan e, bu dünyadan göçüp gidiyor. Ta gayrimütenahi bir zamanda, sınırsız bir zamanda, gayrimahdut, sınırsız ve geniş bir alemde gayri mahsur olan istidadatını fiile çıkarabilsin, sınır konulmamış olan potansiyel kabiliyetlerini uygulama alanına koyabilsin. Bu da ancak ebedi hayatta, ebedi saadette, ebedi cennette mümkün. Tembih. Adem-i abesiyet ve hakaiki eşyanın subutiyetleri ima ediyor ki, bu dar ve mahsur ve her bir lezzetinde çok arazın müzahemetiyle keşmekeş ve tehasütten hali olmayan şu dünyayı deniye içinde kemalat-ı insaniye yerleşmez. Evet, bu e, dünya, şu kainatta adem-i abesiyet var. Yani e, gereksiz bir şey yaratılmamış, her şeyin bir hikmeti var. Ve eşyanın, hakaiki eşyanın subutiyetleri var. İşte bu adem-i abesiyet e, gereksiz bir yaratılma söz konusu değil. Her şeyin bir gereği var. Peki bu insanoğluna bu kadar sınırsız kabiliyetler niye verildi? Eğer bu dünyayla sınırlı olsaydı insanoğlunun ömrü, insanoğluna bu kadar verilen sınırsız kabiliyetler gereksiz yere verilmiş olacaktı. Demek ki bunun bir uygulama alanı olacak. Bunun tatmin olduğu ebedi bir saadet olacak, ebedi bir hayat olacak. Adem abesiyet ve hakaiki eşyanın subutiyetleri ima ediyor ki, bu dar ve mahsur ve her bir lezzetinde çok arazın müzahemetiyle keşmekeş ve tehasütten hali olmayan şu dünya deniye içinde kemalat insaniye yerleşmez. Evet, bu dar ve mahsur ve sınırlı ve her bir lezzetinde çok arızanın, çok problemin bulunduğu ve her bir lezzetimizde çok problemler var. En lezzetli bir yemeği yerken oradan bir cenazenin geçtiğini düşünelim evin önünden. O yediğimiz yemek zehire dönüyor çünkü ömürü, ölümü hatırlıyoruz. Veyahut da işte zevkli bir hayatımızın zevkli bir anında neyi hatırlıyoruz? İşte geleceğe yönelik endişelerimiz var. Geçmişe yönelik üzüntülerimiz var. Dolayısıyla bu e, tehasütten has e, hali olmayan e, çekişmelerden e, arınmamış olan ve çeşitli boğuşmalar nedeniyle birçok problem Bu dünyadaki zevkler e, insanın insanı e, tatmin etmiyor. Bu cümleyi bir daha okuyayım. Bu dar ve mahsur ve her bir lezzetinde çok arazın müzahemetiyle keşmekeş ve taassüpten e, hali olmayan şu dünya deniye içinde kemalat insaniye yerleşmez. Bu basit dünya içerisinde e, insanın kemalatı, insanın e, mükemmel hale gelmesi, bütün zevklerini tatmin etmesi bu dar dünya, bu problemli dünya içerisinde e, insanın zevklerini ve kabiliyetlerini uygulama alanı bulması mümkün değil. Kemalat-ı insani bu dünyaya yerleşmez. Belki geniş ve müzahemetsiz bir alem lazımdır ki, belki geniş ve e, boğuşmasız ve çekişmesiz bir alem, bir dünya lazımdır ki e, ta insan hakkıyla sümbüllensin. Ta insan orada hakkıyla sümbüllensin. E, insanın e, kabiliyetleri, e, potansiyel olarak bulunan bu kabiliyetleri bir çekirdekteki bir sümbüllenme kabiliyeti e, toprağa e, atıldıktan sonra ne olur? O e, çekirdek çürür ama o çekirdeğin çürümesi bir ağacın, bir çınar ağacının, bir efendim akasya ağacının başlangıcı olur. Ee, mesela çekirdeğin aklı fikri olsa, biz çekirdeğe desek ki sen, ben seni, biz seni toprağa atacağız, çürüyeceksin ama sen çürüdükten sonra e, büyük bir akasya ağacı olacaksın desek, e, e, çekirdeğin e, aklı buna yat, yatmayacak ve inkar edecektir. Nasıl olacak, ben çürüyeceğim de benden koca bir akasya ağacı çıkacak. İşte insanoğlu da toprağa atılacak öldükten sonra insanın çürümesi ebedi bir hayatın başlangıcı olacak ve e, ta insan hakkıyla sümbüllensin, ahirette insan esas meyvelerini verecek ve bütün kabiliyetleri sümbüllenecek. Ta insan hakkıyla sümbüllensin. Belki geniş ve müzahemetsiz bir alem lazımdır. Ta insan hakkıyla sümbüllensin ve ahval ve kemalatına nizam vermekle ve ahval ve e, mükemmelliklerine ve gelişmelerine bir düzen vermekle nizam-ı aleme hem dest-i vifak olabilsin. E, nizam-ı alemdeki mükemmel e, düzenle e, el ele tutuşabilsin. Halbuki şu anda insan e, bu dünyada e, alemdeki, kainattaki e, mükemmel düzene ayak uyduramıyor ve e, evet e, bu kemalatını realize edemiyor.
Bu cümleyi okuyalım. Belki geniş ve müzahemetsiz bir alem lazımdır. Ta insan hakkıyla sümbüllensin ve ahval ve kemalatına nizam vermekle nizam-ı aleme hemdesti vifak olsun. Tembih ve işaret. İstidradi olarak haşre ima olundu. Sekonder olarak, yani buradaki konu bizim bu konumuz haşir konusu değil diyor. Ama diyor biz diyor öyle sekonder olarak, ikincil olarak bu haşre temas ettik. Yani ebedi hayata temas ettik, ima ettik. İleride zaten bürhan-ı kat'i ile ispat edilecektir. Ahiretin varlığı ileride kat'i olarak, kat'i delillerle ispat edilecektir ayrı konularda diyor. Fakat burada istediğim nokta, insandaki istidat ebede nazırdır. İnsandaki istidat, insandaki potansiyel kabiliyetler ebedi hayata bakmaktadır. Eğer istersen insaniyetin cevherine ve natıkiyetin kıymetine ve istidadın muktezasına teemmül ve tetkik et. Tetkik et. Eğer istersen insanlığın cevherine, insanlığın özüne ve natıkiyetin kıymetine, insandaki konuşma özelliğinin kıymetine ve istidadın muktezasına ve insandaki bu potansiyel kabiliyetlerin gereğine, gereğini düşün, teemmül et, düşün ve tetkik, tetkik et. Ve bu konuları incele ve tetkik et. Sonra da o cevher insaniyetin en küçük ve en hasis hizmetkar olan hayale bak, gör, yanına git ve de. Sonra da evet bunu inceledikten sonra insandaki insani cevherde, insani cevheri inceledikten sonra insanın özünü e, inceledikten sonra ve e, konuşma kabiliyetinin ne kadar önemli olduğunu inceledikten sonra ve insandaki istidatların gereğini e, düşündükten sonra, tetkik ettikten sonra e, insanın cevher insaniyenin en küçük ve en e, ufak hizmetkarı olan hayale bak. İnsanın hayal duygusuna. İnsanda hayal duygusu var. İşte bu hayal duygusuna bir bak, gör ve hayal duygusunun yanına git ve de. Ey hayal, A, şöyle yanlış okudum. Ey hayal ağa, beşaret sana, müjde sana. Ey hayal ağa, müjde sana. Dünya ve mafyanın saltanatı milyonlar sene ömürle beraber sana verilecektir. Dünyanın saltanatı Milyonlar sene ömürle birlikte sana verilecek. Fakat akibetin dönmeksizin fena ve ademdir. Fakat sonunda geriye dönüşsüz olarak ebedi hayat olmaksızın ve bu dünyaya da dönmeksizin yok olacaksın. Fakat akibetin dönme, dönmemeksizin, dönmemeksizin fena ve ademdir. Acaba hayal sana nasıl mukabele edecek? Acaba e, hayale bu soruyu sorarsan, hayal sana nasıl mukabele edecek? Aya istibşar ve, ve sürur veyahut telehhüf ve tahassürle cevap verecektir. Acaba hangi cevap verecek? Sev, sevinçle mi cevap verecek sana böyle bir şey sorduğun zaman, yoksa üzüntüyle mi cevap verecek? Ecel, neam, evet, evet. Cevher insaniyet amak-ı vicdanın dibinde enin ve hanin edip bağıracak. Evet, insanın özü, insanın insanlık duygusu, insan vicdanının derinliklerinde enin ve hanin edip ağlayıp bağırarak diyecek ki eyvah vah hasreta saadet-i ebediyenin fıkdanına diyecektir. Çok üzülüyorum ebedi saadetin olmamasına, çok üzülüyorum çünkü sonunda bana dünya saltanatını veriyorsun ama milyonlarca sene dünya sanatı, saltanatını veriyorsun ama sonunda bana hiç olacaksın, geriye dönmemeksizin yok olacaksın diyorsun. Ben e, saadet-i ebediyenin fıkdanına olmamasına çok üzülüyorum. Eyvah vah hasreta saadet-i ebediyenin fıkdanına diyecektir. Bunu nereden diyecektir? Vicdanının derinliklerinden diyecektir insanoğlu. Nasıl diyecektir? Enin ve hanin edip ağlayarak bağırarak diyecektir. Enin ve hanin edip bağır, bağıracak. Eyvah vah hasreta saadet ebediyenin fıkdanına diyecektir. Hayale zincir ve tanif ederek yahu bu dünyayı faniye ile razı olma. Evet, insanoğlu ne diyecek hayaline, hayale? Hayali azarlayacak, hayale zecir ve tanif ederek hayali azarlayacak. Yahu bu dünyayı faniye ile razı olma diyecek hayale. Böyle söyleyecek hayal duygusuna. Bu dünyayı faniye ile razı olma diyecek. İşte ey birader, hina bu e, saltanat-ı faniye sultan-ı insaniyetin en hakir hizmetkarı veyahut şairi veyahut sanatkar ve tasvircisini işba ve razı edemezse, yani bu saltanat-ı faniye, bu sonu olan milyonlarca sene sürse bile sonunda e, biten bu dünya saltanatını saltanatına ne yapacak?
E, bu e, şair ruhlu olan ve en basit, insanın en basit hizmetkarı olan ve şair ruhlu olan ve sanatkar olan, sanatkar duyguya sahip olan hayal duygusu buna tatmin olmayacak ve buna razı olmayacaktır hayal duygusu. Nasıl o hayal gibi çok hizmetkarların sahibi olan saltanatı, sultan-ı insaniyeti işba edebilir? Madem hayali e, işba edemedi, hayali doyuramadı, e, bu e, insanın e, dünyadaki bu saltanatı, insanın diğer duygularını, e, diğer hizmetkarlarını nasıl e, tatmin edecek? Diğer duygularını, hayal duygusunu bile tatmin edemeyen bu fani dünya saltanatı diğer e, duygularını nasıl tatmin edecek insanoğlunun? Kella, hayır, tatmin etmeyecektir. Kella, neam, evet onu işba edecek, onu işba edecek neyi? İnsanoğlunu doyuracak olan, onu işba edecek, yalnız haşt-ı cismaninin sadefinde meknun olan saadet-i ebediyedir. Evet. Cismani olarak, evet, haşt-ı cismani. Yani biz e, ebedi saadete inşallah cennete ruhen gitmeyeceğiz. Bedeni olarak gideceğiz. Haşt-ı cismani olacak. Haşir demek toplanmak demek. Aynı bir meydanda toplanacağız, haşir meydanında. Evet, dirileceğiz ama aynı zamanda atomlarımız toplanacak. Aynen bu şekilde ismen, cismen ve resmen aynen bu, bu vücudumuzla e, cennete gideceğiz inşallah. Haşt-ı cismani diyor. Evet, e, neam onu işba edecek, yani insanoğlunu doyuracak olan yalnız haşt-ı cismaninin sadefinde meknun olan saadet ebediyedir. Haşt-ı cismaninin sadefinde gizlenmiş olan saadet-i ebediye ancak insanoğlunu tatmin edebilir. Çünkü e, haşir cismani olacak. E, çünkü bu ellerle e, Cenab-ı Allah'ın rızası yolunda e, çalıştık. Bu ellerle abdest aldık. Bu alınla secdeye gittik. Bütün bunlar ücretlerini ister. Bu mideyle oruç tuttuk. E, bu e, ellerle e, insanların hizmetine koştuk. Hayırlı işler yaptık. Bu beyinle hayırlı işler yaptık. E, insanların mutluluğu için çalıştık. Dünya barışı için çalıştık. İnsanların huzur ve selameti için çalıştık. E, evet. İşte e, bu nedenle e, ahiretin de cismani olması gerekiyor. Yoksa e, Cenab-ı Allah'ın adaletiyle bağdaşmaz. Bu bedenle, bu maddi varlığımızla Cenab-ı Allah'ın istikametinde yürümüşken nasıl oluyor da bedenimiz gitmeyecek, e, ahirete gitmeyecek?
Burada kalalım isterseniz. Üçüncüsünde kaldık. Bu üçüncüsü neydi? İnsanın hayvandan e, üçüncü farkı e, var. E, bu üçüncü fark nedeniyle de yine e, peygamberlik müessesesinin olması gerek, gerektiğini anlatıyor. Üç tane fark nedeniyle. Bu üçüncü farkı okuyacağız. Bakalım nedir bu üçüncü fark? Sonraki okuma programımızda inşallah bunu okuyacağız. Allah'a emanet olun. El Fatiha.